Merhabalar, ben Ozan. İçerik Yönetim Sistemi dersi için çektiğim ikinci videoda sizlere WordPress Tema Entegre başlığı altında indeks kodlamadan bahsedeceğim. İlgili klasörlerimiz bildiğiniz gibi htdocs klasörü içinde WP, WP Contents'in içinde Themes. Ben buraya OEBionics isimli verdiğim temanın gerekli olan bütün dosyalarını oluşturdum. Şurada göründüğü gibi işte temamızın ismi, sürümü, geliştiricisi bendeniz, içerik yönetim sistemi dersi için hazırlanmıştır tarzında da bir ilgili yazı. Şimdi bizim burada ilk etapta indeks kodlamaya geçmemiz için bize gerekli olan header PHP, daha sonra footer PHP, style CSS, hop olmadı. Bunlardan sonra da index PHP. Bu kısımdan fazla bahsetmeyeceğim. İşte screenshot, screenshot PNG olarak işte bu bilgiler de style CSS dosyamızın içerisinde şurada göründüğü gibi. Şimdi temamızı etkinleştirelim. Evet. Öncelikle aşamalardan bahsedeyim. Style CSS dosyamızda temamızla ilgili bilgileri verdik. Baran Somaklı arkadaşımız daha önce geliştirdiği bir tema üzerinden kopyalamalarını yapıyordu. Ben 2017 temasını beğendiğim için WordPress'in 2017 temasından biraz kopyalama yaptım. İşte header PHP'miz şöyle göstereyim.
Sayfamızın üst kısmı, footer PHP'miz, sayfanın en alt kısmı, stil de zaten stil dosyalarımız. Index PHP'de de işte header'ı çağırdık, sidebar'ımızı çağırdık, footer'ımızı çağırdık. Daha sonra da burada döngü metoduyla sayfamızın içinde görüntülenmesini istediğimiz, ben burasını olduğu gibi şuradan aldım diyebilirim. Hatta tekrar göstereyim. Şuranın aynısı. Ve ortaya da şöyle bir şey çıkıyor en nihayetinde. Tabi daha önce benim 7.20 temasında yapmış olduğum düzenlemeler kopyalamayla birlikte olduğu gibi de geldi. İlk videomdan hatırlarsınız. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.